Tebrik ediyorum, tebrik ediyorum seni de. Hoş geldin, hoş geldin. Hoş geldin. Hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun inşallah. Allah inşallah seni böyle büyüklerde Avrupa şampiyonu, dünya şampiyonu göreceğiz. İşte boşluk vermemen lazım. Devamlı kamplarda olman lazım. Devamlı eğitim, yani devamlı antrenmanda olman lazım. Hiç durmadan. Yani biraz böyle işte memleket özlemi işte derken çocuk dağılıp gidiyor ama istikrarla bu şekilde antrenmanlara devam edersen, kamplarda durursan tabii ki başarı da geliyor. İşte başarı ama tabii ki biraz önce hocanın söylediği de bu başarıyı artık işte hep üste çıkarmak. Yani sen hocaların daha çok hocaların söylediklerini dinle, onların yapmak, yani onların uygulamalarını dinle, onlar ne diyorsa onu yap.
Belediye başkanımızın yanına geldik. Çok sağ olsun, her konuda desteğini sağlıyor. Her konuda yardımcı oluyor, arkamda duruyor. Bundan sonraki önümüzdeki maçlarda yanında olacağımızı söyledi. Ben de hani şampiyonluk getireceğimi inşallah söyledim. Daha çok çalışacağımı söyledim. Ee, inşallah seneye büyükler, U yirmi üç ve gençler kategorisinde de takımda olmayı hedefliyorum. Ama şu anki hedefim Yıldızlar Dünya Şampiyonası var önümde bir ay sonra. Dünya şampiyonu olarak kemeri getirmek. Şimdi önümüzdeki İstanbul'da yapılacak Dünya Şampiyonası'na hazırlanıyorum. Buradan kampa geçeceğim. Çok sıkı bir çalışma serüveni bekliyor beni. Buradaki Kepsut halkımız, belediye başkanımız, ailem çok sağ olsunlar, çok güzel karşıladılar beni. Herkese çok teşekkür ederim.